Ünlü YouTuber Büşra Nur Aktan bugün bir oyun kazandı.
Evet arkadaşlar, selam vermek istiyor musunuz? Defol git o zaman.
Annem dedi ki Büşra'ya abone olacak mısın?
Gerisini dediğiniz arkadaşlarınıza gönderin. Abone olun. Bye bye.
Yeter artık ya. Bizim de böyle hayatımız kalsın ya.
Yok senin de. Çekiyor musun?
Çekiyorum. Eski şey ayağı var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bunlar da arkadaşlarım ve kamerayla çekiyoruz şu an.
Ama mod açık kalmış şu an. Eskitme moduyla çekiyor hepsini.
O senin
Ya tümleyenin dağıtabilirim ki.
Dalga boyları. Yine hayvanlar için bu anlamda bu görme aralığı dalga boyu anlamında değişiklik gösterir.
Işık dalgaları gözün mercek tarafına odaklanır ve retinada görüntü oluşturur. Retina ışığı algılayan hücreler içerir.
Sen hiç yurt dışına çıktın mı? Nerede çıkıyorum? Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı.
Düştüm bu hale.
Gerisini bilmiyorum.
Gerisini bilmiyorum.
Çıkarır ama. Geç kaldım ve hava soğuk. Siktir et. Evet, yarım saat geç geldim. Hoca da gelmemiş. Çok mutluyum.
Oğlum ne kadar yıkık duruyorum.
Vloguma hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet. Gelmek isteyenler gelebilir.
Oraya nasıl geliyor? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben çok biliyorum da şeyi bilmiyorum şu an.
Adı neydi ben?
Ama
O da gerçekten. Oha! Hayır, güzel.
Ya bu var ya, isyan ya.
Bu ne?
Abone olun. Bye bye. Abone olun.
Aklını tutamadım. Kafatasından uçtu uçtu. Abone olsanıza.
Lütfen.
Abone olsanıza.
Tamam.
Annem dedi ki Büşra'ya abone olacak mısınız?
Of.
Ha.
1000 aboneye.
Of vardı of.
Bunu dövüyorum.
Ha bak buradayım.
Yeah!
Gürbüz'e kek sıra veriyorum. 1000 abone.
Çilekli süt.
Oğlum ben nerede seni arıyorum? <laughs> Göremiyorum.
Çilekli süt mü alsın?
Yavrum mu? Az.
Sen bence ilk defa böyle değilsin yani.
Bak sen sana demiyor.
Bir alışılmış.
Pardon, hepsi götüne bakıyor. Bak kamerayla zoomladı götüne.
Evet, geçen kahve aldığımda elimi yaktığım için travmalıyım. Artık kahve almak istemiyorum.
İstemez.
Bir günde ne kadar şey çektin kız? Günlük vlog yap bari bunu.
Selam kızlar.
Selam kızlar.
Selam.
Selam kızlar. Şimdi kızlar. Benim sesim çok kötü ya.
Üç kız bekliyoruz.
Travestiye benziyorum.
Ne zaman gelir acaba? Nasıl tadı?
Güzel ha.
Şöyle içini göster bakalım.
Vodka vodka. Ananaslı vodka.
İçini göster. Sosisli patates. Lan.
Ya Allah kahretmesin. 3 lira düştü yere ya.
Abone olun. Olsun mu? Tamam. O dediyse olur. İşte kampüsümüzde böyle ağaçlı, güzel gayet.
Burada var ya sağdan.
Yapraklar. Yapraklar.
Dur be, geçti geçti geçti.
Evet arkadaşlar, şimdi sınıfça bir şeyler yapmaya karar verdik. Birazdan çekerim hepsini.
Bu arada yapmayı bulan kişi benim hani ben herkesi topladım.
Kanka ben arkada kötü şeyler anlatıyordum ya.
Büşra asosyal zaten.
Beni sansürle.
Hayatım vlog çekiyorum.
Merhaba. Arkada konuştuklarıma dikkat et.
Çakmak sende mi?
Tamam.
Bazen kötü şeyler konuşuyorum.
Ya Allah şu güzelliğe bak.
<laughs> Bisikletine döndü gidiyor.
Dersten kaldım.
Oha lan.
Sen var ya direkt sınıfta kaldın. Birader hadi hızlı.
Yüz yaptım sana.
Evet, vlogumda yine bir tane prenses.
Ben. <laughs> Prenses mi?
Tabii ki şu prenses için kombine bak.
Ben.
Link var mı abla?
Pembik pembik bir insanım. <laughs> Merhaba.
<laughs> Link var mı?
Vloguma hoş geldiniz Büşra Hanım'ın. Aynı yurtta kalıyoruz ve benim altımda kalıyorsun.
Evet. Evet, hem de aynı sınıf. Altında kalıyorum. <laughs> Ama aynı sınıf.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Hadi ben gidiyorum. Sen de gidiyorsun. Görüşürüz.
Öptüm, bay bay. Wow. Onlardan utanıyorum.
Ben de.
Oo.
Oğlum girsene artık.
With me
Pijama gördü beni enayi, davrandı silaha. Ben de boyadım enayinin suratı siyaha. Artık götümden düştü Louis Vuitton pijama.
Hayır hayır, bunu koyamam.
Abi parasızım baba, oturuyorum kirada.
Koyamam bunu.
Tam deli dönemimde düştüm bir belaya. Dostlarım yanımda, elimizde cigara.
Göl. Ya çok yaşa.
Kim demiş Eskişehir'de deniz yok diye?
Bizim de gölümüz var.
Kim demiş Eskişehir'de deniz yok diye?
Meşhur Espark arkadaşlar.
Sen söylüyor.
Bilmiyorsanız burada direği.
Aynen.
Gerisini dediğiniz arkadaşlarınıza gönderin.
Peki yavaşı mı, süper yavaşı mı, normal mi?
Normal. Ne haberi bilemez ki cümle içime söylüyor.
Abi ara gaz verir misin? Abi.
Olmaz kardeşim, olmaz.
Abi. Abi bir kere. Abi yalvarırım bir kere ara gaz verir misin?
İzmir'de de çok doğru. İstanbul'da da var.
Evet arkadaşlar, okey geldik. Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Evet arkadaşlar. Tantuni yiyecektik ama tost yiyoruz.
O da mı o tarz? O da normalde ama aklıma direkt geldi.
Aa.
Hala video çekiyor. Yeter artık, yeter. Yeter artık ya. Bizim de böyle hayatımız kalsın ya.
Yok senin özel.
O kadar şey söyledim, açmamış videoyu.
Ya oraya bas. Evet.
Ne?
Evet arkadaşlar, selam vermek istiyor musunuz?
Hayır.
Defol git o zaman. Ünlü olma şansınızı kaybediyorsunuz.
Ünlü Hanım, video çekelim, fotoğraf çekelim bir saniye.
Hayır.
Ben videodan alırım.
Oğlum konum da yanlış yer gösteriyormuş. Ben bak.
Ben siz tantuni yemiş bunlar.
Çok şükür.
Ben seni bir yerden hatırlıyorum ya. Ben seni bugün gördüm mü acaba ya? Bir tane şey markette gördüm ben seni.
Karaca Market, evet, köşedeki.
Evet. Adam içinde mi? Reaksiyon olacağım baba.
Asla hiçbir şey demiyor yani. Devam ediyor.
Evet, etkinliğe gidiyoruz. Ve tanışma etkinliğine gidiyoruz. Evet, meşhur barlar sokağı arkadaşlar.
Bir oluş.
Hey. Oh yeah.
Aman ne bu güzel. Bu benim bebeğim bu arada.
Eskişehir'deyiz. Ya sen de benim bebeğim.
Ya.
Minik kuş.
Merhaba, bu da güzeller güzeli.
Merhabalar. Biz şu anda vlogu devraldık arkadaşlar. Evet.
Şurada da Gökçen var. Çok yakın değiliz de.
Evet. Ben biraz uzak kaldım size.
Nasıl manifest söylüyor bir görün.
Sesimde nefes çıkıyor. Özür dilerim.
Hayat biraz hızlı gidiyor.
Kadriye Karakoyun, Büşra Elif Dönmez, Ali Kaan Uğur, Yağmur Candan, Ceylin, Yağmur mu?
Yağmur, yağmur. Burada. Burada.
Ceylin Hira Çavdi.
O da burada.
İşte bu. Elvan Gürsoy. Arda Kaan Kahraman buradan bir bu masadan çıkarsa. Senin arkadaşların burada mı?
Abim niye yok?
Arda. Arkadaşların burada mı? Dilan İlayda Demirbaş.
Evet. Nerede?
Elvan kardeşim ünlü YouTuber Büşra Nur.
Burak Keser. Bejan İlon Gökçen.
Alkış şey kaldı.
Ne diye bağıralım? Sen de çok iyi bağırdın ha.
Hiranur Ersoy.
Alkış yapın bana, tamam.
Ben vay anam vay.
Büşra Nur Aktan.
Aa, burada.
Ahmet Taha Yaşar. Mustafa Emin Çevlik.
Sonunda.
Hakan Tekerli. Miray Şeyma Akgöz. Alper Basmacı. Pelin Tezel.
Siz tepki verince tepki veresim geliyor benim de.
Cemile Yılmazer.
Yani hızlı basan bir tık daha öne geçecek, doğru cevaplayan.
Ayvalık, Ayvalık, Ayvalık. Ayvalık. Konya mı? Mersin. Konya. Mersin, Mersin, Mersin. Çak, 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 çak.
Yetiştirmemiz için 1,5 dakikada atılan atıldı. Dünyanın en popüler tavuk hakemini buldum. Vazgeçiyorum. Aras Karacalar'a bir
Bizim sınıf var ya, Arda, Eren var ya,
Hala.
Yok beş derdi yok, eski hali yok, ne olacak? Oh, yüksek kalan duvarlar, plaka yerli var, sırtı derdi çok, başı derdi var, eski hali yok, ne olacak?
Az daha gidelim. Şimdi kronometre gelince oyun başlayacak. Oyun kuralı... El kaldır. Sultan neredesin? Sultan burada. Burada mı? Batuhan. Batuhan Aykoğlu el kaldır. Burada gördük Batuhan'ı. Batuhan'ın eşini söylüyorum. Büşra Nur Aktan.
Yeah! Yeah!
İkinci takımı söylüyorum. Gökçen Köse. Neredesin? Gökçen burada. Gökçen'in eşi Efe Uysal.
Buraya gel, buraya gel. Rakipsiniz Gökçen'le.
Efe burada mısın?
Gökçen'le rakipsiniz.
Efe burada Gökçen'le oynuyor.
Hadi.
Hayır, neyse, kazanan her türlü kazanıyor.
Aa! Burada neler oluyor? İki arkadaş rakip. Bunlar kim? Aa, Büşra.
Çekiyorum.
Kazanan belli oldu mu? İsimler alabilir miyiz?
Ünlü YouTuber Büşra Nur Aktan bugün bir oyun kazandı.
Kaybedenimiz. Kaybedenimiz.
Sıradaki takımları
Biz yanlışlıkla finale kaldık galiba. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Tiyatro ve sinema kariyerinde buradan alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Harikasınız arkadaşlar.
Neler çalışıyor?
Attı. İyi bak. Attı.
Hadi. Hadi Büşra. Ah be.
Beraber çatlayalım. Bir tane daha çıkar mı birkaç tane daha?
Bir bardak daha alabilirim. Kaç kişiler?
O zaman
Ne bu?
Hadi gelin. Bekle bekle. Bayağı iyi.
Harbi iyiymiş bu arada. Vay be.
Bayağı çıktı ya.
Çok var daha.
Ondan bayağı daha çıkar.
Oo.
Havada.
Daha çıkar mı?
Daha çıkar çıkar. Şampiyona koyalım. Hangisi senin?
Evet.
Oo.
Bravo arkadaşlar.
Eline sağlık. Evet, size sağ teşekkür ederim.
Oynayıp çıkayım dedim. Oyunda finale kaldım. Bu da benim. Ben sana verdim. Arasam da seni duymuyorum. Oynuyorum. Hemen videoya çekiyorum hemen.
Ben geri geliyorum, sakin olun.
Hadi görüşürüz.
Vlogumu beğendiyseniz <laughs> beğenin, abone olun. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar.
Cips aldım ben.
Saçım başımın haline bak.
Hilmi abiden.
Abone olun. Ay.
Aynen.
Videoda mı şu an? Ha.
Evet.
Bunun kamerası sağ. Söylüyor musun?
Hiç de yakışmadı eline bir.
Adaş. Özeniyorlar ama çözemezler.
Evet.
Onlar ipleri göremez.
Ben hayalimde sadece seni kurgularım var, yapıldı duygularım.
Beni çekiyor, beni çekiyor.
Ve kaçtı uykularım. Benim.
Abi bu ne ya?
Sen
Benim güzel
ve sana rağmen yine severdim. Nasıl bilmiyorsun? Dar ağacı.
Evet, doğru. Evet, bulamadım.
3'ten 2'ye daha
Sen birisi.
Merhaba.
Herkes nefret ediyor.
Buyurun efendim.
Neden herkesten nefret ediyorsunuz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, ünlü birisi. Bay bay.
Bay bay.
Kanalına abone olun.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, reklam yaptın.
Büşra Nur Aktan. Hemen abone olun ve gülmeyi unutmayın.
Hemen.
Bu arkamdayken geçemiyorum.